O zaman şöyle yapalım.
Yetiştirme odasında da beraber poz verelim.
Nanopartikül
Biz yüzde yetmişlik alkolle steril ediyoruz. Ee, şimdi salgında şey ya, e, moda oldu. Mesela burada şey
Lazım, tamam. Ee, şimdi bu e, yapı kallus dediğimiz
yapılabiliyor. Hem bitkilerden hem in vitro ürünlerden.
bunları ekstreyebiliriz.
Hocam.
Şeylerini verelim.
Onu da alalım o zaman.
Hani biraz e, ek yerleştirmelere reklam olsun. Bölümümüz e, iki bin yılında e, açılmış olup biyoloji bölümü e, hemen takibindeki yıl öğrenci almaya başlamış bir bölüm. E, ve iki bin beşten itibaren e, bitki doku kültürü laboratuvarımızda in vitro çalışmalara e, devam ediyoruz. Biyoloji bölümünde e, dört profesör, e, bir doçent, dört, dört de doktor öğretim üyesi e, bulunuyor ve iki araştırma görevlimiz var. E, temel bilimler içerisinde biyoloji e, son yıllarda özellikle bu salgın sürecinde önemini gösteren bir bölüm oldu. Çünkü e, biliyorsunuz sağlık sektöründe pek çok biyolog e, salgın sürecindeki testlerde e, bu süreçte çok katkı sağladılar. E, aynı zamanda e, çevreyle ilgili problemler, ülkemizin biyolojik çeşitliliği, zenginliği e, zannediyorum son yıllarda biyolojinin önemini daha ortaya çıkaran e, bir durum ortaya sundu. Bugünlerde e, biz şöyle, e, mutlu bir e, süreç yaşıyoruz. Çünkü e, araştırma görevlimiz, e, doktorasını yapan arkadaşım Havva e, Karahan'la e, TEKNOFEST yarışmasına başvurmuştuk ve ön e, elemeleri geçtikten sonra finale kaldık.
E, Bitki Doku Kültürü Laboratuvarı biraz önce söylediğim gibi e, iki bin beş yılından beri bölümümüzde e, çalışıyor ve iki bin sekiz yılında daha aktif bir şekilde e, projelerle çalışmalarını artırdı. E, en çok odaklandığımız, çalıştığımız konular biyoteknolojik konular. Bunların arasında in vitro üretim, bitki rejenerasyonu, sekonder metabolit üretimi gibi konular yer alıyor. Doktora çalışmasında da e, Havva'yla nanopartikül e, çalışmalarına yönelmeye başladık. Gene endemik bir e, bitkimizde e, nanopartikül üretmeye başladık.
Yüksek lisans tezimde temel olarak biyoteknoloji alanında uzmanlaştım. Bitki biyoteknolojisi, anatomi, e, T E M mikroskobu ve ışık mikroskobu alanında uzmanlaştım. Doktora eğitiminde de bitki nanobiyoteknolojisi alanına yöneldik. E, doktora tez konumda öncelikle gümüş iyonunun yapısını, davranışını, daha sonra gümüş nanopartiküllerinin biyosentezini, biyosentezlenen gümüş nanopartiküllerinin X R D, FTIR ve T E M'de e, analizi, incelenmesi ve yorumlanmasını kavradım. E, tabii ki bu e, bilgiler bizim için yeterli değildi. Bizim için önemli olan daha fazla bilgiydi. Bu nedenle gümüş nanopartiküllerini farklı alanlarda kullanımına da yöneldik. Gümüş nanopartiküllerinin özellikle ilaç üretimi, ilaç hedeflendirme veya gümüş nanopartiküllerinin biyosensör olarak kullanımı alanına birazcık odaklandık. TEKNOFEST iki bin yirmi sunduğumuz proje fikri de buydu aslında. E, gümüş nanopartiküllerin bu kullanım alanı daha çok tıpta, e, tıpta kullanılmaktaydı ama biz bitkiye bunu uyarlamak istedik. Bu yüzden e, bitkilerde çalışmak istedik. E, özellikle günümüzde ekonomik değere sahip olan bazı bitkiler var ve bu bitkilerde mevcut olan bazı hastalıklar var. Bu hastalıklara yönelmek adına böyle bir yöntem geliştirdik ve finale kaldık Teknofest'te. Domates bitkisinde etken olarak e, bazı e, hastalık etmenleri var. Bunlar Pseudomonas, Clavibacter, Erwinia, Agro, Agrobacterium. Bu hastalıklar domatesde ciddi anlamda zarara sebep oluyor üretim e, anlamında. Biz bu hastalıkları gümüş nanopartikülleriyle yok edebiliyoruz. E, odaklandığımız konu da bununla ilgili. Gümüş nanopartikülleriyle hastalığı durdurmak, aynı zamanda bitkiye de zarar vermemiş olmak. Çok ciddi anlamda katkı sağlayacak. Belki de yüzde yüz ekonomiyi güçlendirecek bir fikir. Yani elektron mikroskobu, geçirimli elektron mikroskobundaki görüntüleri.
Önleyecek. Değil mi? Yani.
Evet, bitkide e, sebep olan hastalıkları yok edecek diyebiliriz. Boyutları olan nanopartiküller üretebildik. Bu sadece bir örnekti. Aha, hocam.